Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela.
Evet dostlar, bir serüvenin daha sonuna geldiğimiz bir videodayız. Oy, tek mi attık? Tek atamadık maalesef. Burayı bitiriyoruz artık. Buradaki son videomuz. O yüzden de böyle size farm yaparken. Aha. Hadi bunu biz alalım. Farm atarken bir video çekmek istedim. Beta sürecine kadar maalesef video atamayacağız dostlar. Affınıza sığınıyoruz, maruz kalıyoruz. O sürede de biz dinlenelim biraz. Yeni bir konseptle zaten karşınızda olacağım. O konseptle sizlere sürpriz olsun. Sadece şunu söyleyeyim, artık kamerada beni görebileceksiniz. Ve daha güzel videolar, daha güzel farm videoları çekeceğiz. Sıfırdan okçu serisine başlayacağız. Bakalım şimdi Boss Event'tayız. Drop alabilirsek güzel. Kaydı başlatırım. Zaten solo yapıyoruz CR'lerimizde. Neyse dostlar, drop alırsam kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle geldik. Bir event açıldı ama mini maraton. Onda da med class yokmuş normal. Adamlar da zaten şeyden çıkmıyorlar. Biz de Erdem'le birlikte şu parti MS'yi bir bitirelim. Buradan drop alırsak kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle kayıt almayı unuttum. 3 tane artı 7 Krowaz bastık. Biraz önceki çıkan kutulardan. Şimdi şöyle bankamızdaki kutularımıza da bir kontrol edelim. Çok fazla bir şey yok ya. Biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Şunları falan iyice birleştirmek için. Şöyle busumuz var. 3 tane takımımız var. Şimdi bunları basarız. Araratlar falan var. Bunları satalım. Chest'imiz var. 6 tane şu chest'imizden kıralım. Adamant, adamant, blessing. Güzel. Hadi bakalım güzel bir şey basalım ya. Şöyle iş yapmayanlardan basmaya devam. Şöyle birisi basalım. Bu geçer kesin. Adamant'tan ikisi de geçsin ya. Biri geçsin bari. O da geçmedi. Hemen seriden şöyle.
Bu da geçmedi. Sen gel ya, %5. Geçmeyeceksin de. En azından insan heyecanlanıyor. Bu arada şeye katıldık. Şuradayız. 15. sıradayız. Galiba öyle bir şeydi orası, hatırlamıyorum. Bakalım oradan keş gelebilecek mi? Bakalım arkadaşlar, duruma göre kaydı tekrardan başlatırım. Şu anda eventlar yok. Yeni server'ın hazırlıkları olduğu için eventları beklemek zorundayız. Eventlardan ne gelirse biz de ona göre hareket ediyoruz. Ha, şöyle yapalım. En azından bakalım şansımıza ne geçecek. En azından şunlardan birer tanesini basalım, şansımıza geçen bir şey olursa pazarı kurarız atarız. Bu arada DKC'miz hala satılmadı, pazarda duruyor. Hadi bakalım, önce Mino'yu attık. Mino yandı. LKP attık. LKP yandı. Ha, üçü de yandı vallahi, helal olsun. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz artı bir takı bile <laughs> basamıyoruz. Neyse dostlar, ceza açılsın, kaydı başlatırım. Evet dostlar, Felankor'a geldik. Vitalis Random Chest'in saat şöyle ortalama 2 saatlik bir PK'sı olacak. Bir bakalım neler yapabiliriz. Felankor'un kutusunu alabilir miyiz? Şimdi şu Ramo kardeş biraz sıkıntılı bir arkadaş. Mageler vurdu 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 vurdu. Kaç kaç kaç. Evet. Şu anda bizim daha fazla alma şansımız <laughs> yükseldi arkadaşlar. Onu size şöyle söyleyeyim. Hayır hayır, ölmeyelim. Biz ölmeyelim. Biz adi olmayacağız. Neyse, random bizde inşallah. Şöyle güzel bir şey alabilir miyiz? Hadi bakalım, ölmeden bir şeyleri yapalım artık bir ah of of of. Hayır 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 hayır. Kürümüzü aldık. Maalesef biz alamadık. Neyse, kasmaya devam dostlar. Arkadaşlar CZ'de şu anda karı sırkı var. Çok fazla bir şey yapılmıyor. 4 tane box'ımız var, onu bir kıralım. İyi, bir tane UTC, <laughs> bir tane Secret Box aldık, güzel.
İyi, bir tane de Moonlight aldık. Güzel güzel. Bence güzel. Şimdi şunu şöyle bir atalım. Şunu da atalım. Şurada kastığımız silver barlarla boost vardı. Şimdi şöyle 2, 4, 6, 8, 9 tane boost alacağız. İnşallah paramız yeter. Rahatlıkla yetti. Oo iyi. Raum geçti. Moonlight yandı. Warrior Secret geçti. Güzel. Bunları satalım mı buya mı atalım bilmiyorum. Bence basalım ya. Secret'ı basmayacağım da. Raum yandı. Secret'ı basmayacağım arkadaşlar. Secret'ları biriktireceğim. Bakalım biraz pazarın durumuna bakalım. DKC'miz hala duruyor 450K. 450 AB pardon. Bir bakalım neler yapabiliriz. Kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle Met Class'tayız. Kasalım kutularımızı. Bugün artık şu bir tane Garges silahını almayı düşünüyorum. Kutudan. Çünkü o kadar şanssızız ki çıkmıyor. Oo, güzel yerde pot döndük ama yapacak bir şey yok. Öldük. Neyse dostlar kasalım. 8 tane var zaten. Şunu ayıralım. Üzerine gelsin. En azından kaç tane yapmışız onu sayarız. Arkadaşlar şöyle CS'yi kestik. Bir 800 cash kıtladık oradan. Hemen şunları satalım. Şunları üzerimize alalım. Bunları bankaya atalım şimdilik. Şu dursun. Şunları kıracağız. Şunlar dursun. Ondan sonra da upgrade'e geçeriz. Kalan itemlerimizi de böyle pazara koyarız, onları da. Satılır. Bir 36 tane kutumuz çıktı. Şöyle hemen geçelim aradan. Bu arada Nazi'yi çıkarttık. Bayağı bir NP kastık bugün.
Hadi bakalım ya. Şuradan bir tane artık şu silahlardan alalım ya. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Garge silah alalım. Ya hak dediğimiz zaman iki tane Garge silah kutusu. Çok iyi. <laughs> İki tane Draki Box. Çok çok iyi. Bugün işe yarayan şeyleri çıkartacağız inşallah. Şimdi şunları şöyle bir atalım. Önemli olan kutuları kıralım. Şöyle secret çıktı. Gidelim. Artı 7'ye basalım. Bence ikisi de geçer diye düşünüyorum. Hadi bakalım. İlki yandı. İkincisi geçti. Şöyle Secret Warrior iki parça <laughs> oldu. Bir set yaptık gibi. Hadi bakalım 4 tane de. Güzel. Şimdi şuradan biraz para çeken, paramız yok. Biraz para kasmamız lazım. Hadi bakalım şu direkt 7 olsun artık ya. Şansımıza. Maalesef direkt artı alttan 7'ye geçmedi. Raum dayandı. Şimdi Krovazları atacağım. Krovazları basmayacağım. İyi, bir tane zindan aks güzel. Şuradan da şunlar dursun. Şimdi geldik Zurna'nın zort dediği yere. Drakice bunlar çöp. Ya hak diyoruz. İyi, Garge Shield çıktı, güzel. Bir tane de Gold Join çıktı. Kalkanı satarız. Şunları da yakarız. Ama şunu çevirmem lazım. Şöyle Garge Shield'ımızın olması güzel.
Aslında Trina'sız 5'e mi atsak? 6'ya mı atsak acaba? Yoksa Trina'yla mı bassak bilmiyorum tam. Trina'yla basalım. Şöyle bir tane daha Trina çekelim. Keşimiz var zaten. Ay ay. Hadi bakalım. 7'ye deneyeceğiz. 7, 8 tane bus almamız lazım. Bu 7 olmadan bence para etmeyecek. Ah hadi oğlum. Şöyle. Hadi geçtim be. Yandı maalesef. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kanjar'ın geçmesini hiç hayal etmemiştim ama olsun, ne yapalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki serimiz oyun açıldıktan sonra olacak. Orada tekrardan ama tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir 10 günlük müsaadenizi istiyorum. 10 gün sonra yeni DB'de tekrardan ama tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.